Christmas'ta neyin nesi kardeşim burası Türkiye diye başlığımıza tepki vermeden önce durun bir dinleyin bizi. Belki de ithal bir heyecan diyeceksiniz. Ama kabul edelim, Christmas'ın ya da Türkçe'de kullanılan adıyla Noel'in yeni yılın heyecanı, belki de yağan ya da yağmasını umduğumuz karın beklentisiyle dolup taşıyoruz yılın bu döneminde. Christmas filmleri de bu heyecanın en tatlı parçası. Bu filmleri birçoğumuz birden çok defa izledik. Siz de soğuk havalarda içinizi ısıtan bu naif filmlere meraklıysanız listemiz sizlerle.
Santa Claus!
Netflix orijinal yapımlarından Christmas günlüklerinin ilki iki bin on sekiz yılında çıkmıştı. Geçtiğimiz günlerde ikinci filmiyle yine Netflix sekmemizi şenlendirdi. Kurt Russell'ı Noel Baba'yı canlandırırken izlediğimiz filmlerin ilki anlaşamayan iki kardeş Kate ve Teddy'nin Noel Baba ile karşılaşmaları ve gizlice kızağına binmeleriyle başlıyor. Kaçak iki yolcusuyla beraber kızağın kaza yapmasıyla Noel Baba'nın hediyeleri ve şapkası kaybolunca onları bulmak için Noel Baba'ya yardım etmesi gereken Kate ve Teddy kendilerini benzersiz bir maceranın içinde bulurlar. Geçtiğimiz günlerde Netflix'te gösterime giren ikinci filmde ise Kate ve annesinin yeni erkek arkadaşının oğlu Jack kendilerini bir anda Kuzey Kutbu'nda bulur. Christmas yıldızlarını çalarak Kuzey Kutbu'nu ve Noel Baba'nın köyünü tehdit eden kötü niyetli bir elfe karşı Noel Baba'ya yardım ederler.
I think you actually enjoy these little dangerous escapades.
I, I, well, I, I...
İşte başlığımızın hakkını veren filmlerden biri. Tatil adıyla ülkemizde gösterime giren film mutlu etme garantili desek abartmış olmayız. Filmdeki oyuncular da hepimizin aşina olduğu Jude Law, Kate Winslet, Cameron Diaz ve Jack Black. Film rüzgarlı bir Los Angeles ve karlar altında bir İngiliz kasabasında geçiyor. Kate Winslet ve Cameron Diaz erkeklerle ilişkilerinde türlü sorunlar yaşayan Iris ve Amanda'yı canlandırıyor. Bu sorunların içinde kış tatiline girerken sevimli kasaba evini bir değiştirme sitesine koyan Iris'in ilanını Amanda görüp beğenince düşünmeden mesaj atıyor ve her şey başlıyor. Iris için işler daha kolay gelişiyor tabii. Kaliforniya'nın güneşli havası, geniş caddeleri, bahçeli kocaman evlerinde neredeyse hemen kendini iyi hissetmeye başlıyor. Amanda'nın devasa evi, teknolojik eşyaları ile onun için hayal edemeyeceği bir tatil başlamış oluyor. Amanda ise karlı İngiliz kasabasındaki ilk gününe çok da iyi başlamıyor ve hata yaptığını düşünüyor. Ertesi gün geri dönmeye karar vermişken gece kapısına Iris'in erkek kardeşinin dayanmasıyla aklı çeliniyor. E tabi Jude Law kimin kapısına dayansa aklı çelinir.
Holiday.
Hello.
Love Actually'de birbirinden farklı şekillerde ilişkili olan kişilerin arasındaki hikayeleri izliyoruz. Hepimizin sevginin karşısında eşitlendiğimizi anlatmak ister gibi filmde başbakan da var, ilkokul çocuğu da, ajans patronu da, eski bir rockstar da. Bu hikayelerin hepsi bildiğimiz aşk hikayeleri de değil. Aralarında aldatma hikayeleri de var. İlk aşk hikayesi de. Birbirinin dilini konuşamayan çiftimiz de var. En yakın arkadaşının sevgilisine aşık olma hikayesi de. Bunun yanında birçok tanıdık yüzle karşılaşacağımız kalabalık bir oyuncu kadrosu da var. Filmin yönetmeni ve senaristi Richard Curtis'in ismini ise bu listede birden fazla kez duyacaksınız. Tatlış İngiliz romantik komedilerinin bilinen isimlerinden olan Curtis, çoğu filmde senarist olarak yer alsa da Love Actually'de yönetmen koltuğuna da oturmuş.
Counting down the Christmas clock, old young be small.
Doktor Seuss'un bin dokuz yüz elli yedi tarihli kitabından yola çıkılarak çekilen fantastik filmde Jim Carrey'i izliyoruz.
Jim Carrey.
Filmin anlatıcısı ise efsane oyuncu Anthony Hopkins. Filmde Christmas'tan hoşlanmayan ve çocukluğunda yaşadıkları sebebiyle insanlarla çok da geçinemeyen Grinch'in Christmas'ı çalmaya çalışmasını izliyoruz.
Look on life!
Really?
No.
Uygulaması iki saat, çıkarılması ise bir saat süren Jim Carrey'nin makyajı ve birçok karakterde kullanılan özel makyaj uygulamaları Akademi Ödülleri'nde en iyi makyaj Oscar'ını filme getirmiş.
You don't know Grinch.
Gişede de çok iyi bir başarı sağlayan film, iki bin on sekizde aynı filmin animasyon uyarlaması tarafından geçilene kadar en iyi hasılat getiren Christmas filmleri arasında bin dokuz yüz doksan yapımı Home Alone'dan sonra ikinci sıradaydı.
The Grinch. On their Christmas vacation.
İşte hepimizin çocukluğunda en az bir kere izlediği ve kendi yaşıtımız birinin yaşadığı maceralara az da olsa özendiği film. Evde Tek Başına adıyla ülkemizde gösterilen serinin ilk filminde ailesi tatile giderken yanlışlıkla evde unutulan sekiz yaşındaki Kevin'in evini hırsızlara karşı korumasını izliyoruz. Başlarda ailesinin ortalardan kaybolmasından ve evde tek başına olmaktan dolayı mutlu olan Kevin, Christmas günü yaklaştıkça ailesini özlemeye başlıyor. Film gişede inanılmaz bir başarı yakalayarak dönemin çocuk oyuncusu Macaulay Culkin'i de bir yıldız haline getirmiş. Bu büyük başarıyla devam filmlerinin çekilmesi de kaçınılmaz hale gelmiş. Türkiye'de hem televizyondaki tekrarlarıyla hem de tatlışlığıyla birden fazla izlediğimiz serinin devamında ikonlaşan oyuncu Macaulay Culkin yerine başka oyuncu geliyor. Yönetmen ve senaryo ekibi değişiyor ve bir anlamda hikaye büyüsünü kaybediyor da diyebiliriz. Bir de Macaulay Culkin'in son hallerini görünce ne kadar yaşlandığımızı anlamamız var tabi. Yıllar boyu tekrar tekrar izlediğimiz için hep o yaşta hatırladığımız oyuncuyu bin bir yetişkin problemiyle uğraşmaktan yorulmuş gözleriyle gördüğümüzde belki bizim de çocukluğumuzdan bir parça geride kalmış olabilir.
On Christmas Eve many years ago.
Geleceğe Dönüş ve Forrest Gump gibi filmlerle tanınan Robert Zemeckis tarafından yönetilen ve Kutup Ekspresi adıyla ülkemizde gösterime giren animasyon filmde Tom Hanks'i izliyoruz. Film için gerçek oyuncuların jest, mimik ve hareketleri bilgisayar efektleri ile filme aktarılmış. Bir çocuk kitabından yola çıkılarak yapılan filmde Noel Baba'nın varlığından şüphe duyan bir çocuğun Noel arifesinde Kuzey Kutbu'na giden Kutup Ekspresi'ni görmesi ve trene atlamasıyla başlıyoruz. Çocukluğun verdiği saflıkla inancın bir araya gelerek anlama ihtiyacımızı şekillendirdiğini, gerçeklerin her zaman gördüklerimizde değil, görmediklerimizde de saklı olduğunu söyleyen sıcak bir film izlemek isteyenlere şiddetle önerilir.
Definitely an occasion for genuinely tiny.
bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkmış aynı isimli çok satan romandan uyarlanan filmde daha önce Love Actually ile listemize konuk olan Richard Curtis imzasını taşıyor. Renée Zellweger, Colin Firth ve Hugh Grant'in yer aldığı film otuz iki yaşındaki bir kadının günlüğünü temel alıyor. Kilosundan, erkek arkadaşlarından ya da olmamalarından, işinden, kısaca hayatından şikayetçi olan Bridget, yeni yıl kararı olarak günlük yazmaya başlayarak hayatında kötü giden şeyleri düzeltmeye karar verir. Bridget Jones'un günlüğünün Jane Austen'ın ünlü romanı Gurur ve Önyargı'nın yeniden yorumlanması olarak düşününce film daha da ilginçleşiyor. yirmi birinci yüzyılın ilişkilerinin yansımasıyla Miss Bennet ve efsane karakter mister Darcy'yi farklı bir gözle tekrar izleme şansı yakalıyoruz. Kült filmleriyle bilinen yönetmen Tim Burton'ın stop motion animasyon filminde Halloween Town'un Cadılar Bayramı ile özdeşleşen sakinlerinin kralı, Balkabağı Kral Jack Skellington'ın Christmas Town'a yolunun düşmesi ve Noel tatiliyle ilgili heyecanını izliyoruz. Cadılar Bayramı'nı yıllarca kutladıktan sonra artık farklı şeyler yapmak isteyen Jack, Halloween Town sakinlerinin bu fikre ısınması için çalışsa da sonuç tam olarak beklediğimiz gibi olmaz. Seslendirmeleri ve müzikleriyle izleyicileri ayrıca kendine çeken film, Tim Burton'ın karanlık ama umutlu dünyasının yansımalarından biri.
Doesn't mean I can't believe it.
Yılbaşına yaklaşırken yetişkinler için bir masal, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak bir hikaye isterseniz mutlaka bu filmi izlemelisiniz. Daha önce izlediyseniz zaten bu filmin mutlaka birden fazla izlenen filmlerden olduğunu biliyorsunuzdur.
Eureka! This year, Christmas will be ours!
Gremlins bir komedi korku filmi olarak az bulunan bir türün temsilcisi. Filmde babası tarafından Christmas hediyesi olarak Mogwai türünde bir yaratık hediye alan Billy'nin bu yaratıklarla olan hikayesini izliyoruz.
Gizmo adını verdikleri Mogwai ile ilgili katı kurallar var. Güneş ışığına çıkarılmamalılar, su verilmemeli ve gece yarısından sonra beslenmemeliler. Bu kurallara uyulmadığında ne olacağı ise filmin ilerleyen dakikalarında gizli. Filmin gördüğü ilginin etkisiyle altı sene sonra ikincisi çekildi. İkinci filmde Gremlinler New York'ta bir gökdeleni istila ettiler. İlk filmde komedi öğelerinin çokça beğenilmesi ve şiddet sahnelerinin eleştirilmesi sebebiyle ikinci filmde korkudan çok komediye ağırlık verildi. seksenlerin ve doksanların çocuklarının her daim gülerek hatırlayacakları Gremlinlerden sonra Gizmo lakabı da dillere yerleşti.
I said I wish I'd never been born.
Christmas filmlerinin klasiklerinden olan It's a Wonderful Life aslında ilk çıktığında çok da başarılı olmamıştı. Klasik bir Christmas filmi haline gelmesi, telif haklarının düşüp de televizyonlarda tatil zamanı gösterilmeye başlamasından sonra oldu. Sonrasında ise Amerikan Film Enstitüsü tarafından en iyi yüz Amerikan filmi arasında gösterildi. Filmde umutlarını kaybeden, iflas etmiş bir iş adamı olan George Bailey'i izliyoruz. Christmas gecesi intihar düşünceleri kafasından geçmeye başlayan George bir melekle karşılaşır ve bu melek o hiç doğmamış olsaydı etrafındaki insanların hayatının ne ölçüde değişeceğini gösterir. Eşinin ve yaşadığı yerdeki insanların hayatlarına olumlu yönde yaptığı dokunuşlarla onların hayatlarını iyileştirdiğini gören George aslında iyi bir hayatı olduğunu fark eder. Her insanın birbirine bağlı olarak bu dünyayı daha iyi bir yer haline getireceğini, yaşamın değerini gösteren bu klasik filmi de listemize eklemek istedik.
The story of one elf who's coming home for Christmas.
Will Ferrell'ı başrolde izlediğimiz iki bin üç yapımı aile komedisi Elf'te, Noel Baba'nın elfleri tarafından yetiştirilen insan Buddy'nin Kuzey Kutbu'nu terk ederek New York'ta babasını bulma hikayesini izliyoruz. Buddy'nin varlığından bile haberi olmayan babası tarafından ilk başta reddedilen fakat D N A testiyle gerçekten oğlu olduğu anlaşıldıktan sonra ailesiyle vakit geçirmeye başlayan Buddy, yeni ailesinin yanında kalır ve yeni kardeşleriyle arasında bir bağ gelişir. Ailecek izleyebileceğiniz bir Noel filmi olan Elf hem komediyi hem de mod yükseltici bir tatlışlığı içinde barındırıyor. Buddy'nin naif ve çocuksu halleri hayatın koşturması içinde kaybolmuş insanlara masumiyeti hatırlatıyor.
Your costume is pretty.
Oh, it's not a costume. I'm an elf.
Welcome to Los Angeles. Have a very Merry Christmas.
Zaman zaman bir Christmas filmi olup olmadığı konusunda tartışmalar olsa da Die Hard Christmas sezonunda tekrar tekrar izlenmesiyle meşhur bir film. Zor Ölüm adıyla ülkemizde gösterime giren ve devam filmleriyle seyircisini de mutlu eden filmde Bruce Willis polis dedektifi rolünde. Ayrı olduğu eşini geri kazanmak umuduyla Christmas için Los Angeles'a giden John McClane, Christmas partisi sırasında bir terör saldırısıyla karşılaşır ve herkesin rehin alındığı partidekileri kurtarma görevi McClane'e düşer. Bir aksiyon filmi için bütçesi düşük olan filmin gişede iyi bir başarı yakalaması sonrası devam filmlerinin gelmesi de kaçınılmaz olmuştu. Oldukça sadık ve hararetli bir hayran kitlesi olan film serisinin ilki eleştirmenlerin aksine sekiz nokta ikilik puanıyla I M D B Top iki yüz elli listesinde yüz yirmi beşinci sıradadır.
The coast, we get together, have a few laughs.